Karşınızda garaj.
Heh, vay, 3 tane aldık ama.
Aldım. Oha, 3 tane aldım. Bir dakika. Devasa kaykay pistimiz. Woohoo!
Vay! Vay, çok güzel sürüyor ya.
Vay! pk xd başlıyor. Bugün pk xd yeni garaj geldi arkadaşlar. Yeni garaja bakacağız ve paten pisti tasarlayacağız arkadaşlar. Biz devasa yapacağız. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
İyiyim Özgü, sen?
Ben de iyiyim de Maya.
Aa! Bu ne?
Karşınızda garaj. Hadi girelim.
Vay! Vay! Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Özgü, artık aracımızı park edebileceğiz buraya.
Evet, inanamıyorum ya. Hadi konuşalım.
Ay, bakalım neler varmış.
Ne? Şu altılıkları gördün mü? Araçların sanal olarak sergilemek için onları kullan diyor.
Vay, sende bir sürü araç var.
Evet, hey, daha da çok araç sergilemek için daha da çok altlık etkinleştirebilirsin gibi görünüyor.
Vay.
Bu garajının birinci seviyesi. Vay, daha fazla altılık yeni garaj kapıları ve hatta yeni odaları etkinleştirecek olan keşfedilecek daha da fazla seviye var. Dahası da gelecek diyor.
Aa!
Garajını iyileştirmek istediğinde benimle konuş.
Vay Özgü.
Vay!
Biz çok seviye atlatalım, tamam mı?
Evet evet.
Hadi yerleştir aracını.
İstiyorum ben. İstiyorum.
İstiyoruz. Nasıl geçiyormuşuz?
20 haftalık görev tamamla. 4 araca sahip ol.
Oo!
Zaten var.
Dur, başka ne varmış?
Başka yok.
Başarıya sahip ol. Sergi başlatıldı. Aa! Özgü, ne yapalım biliyor musun?
Aa! Aa!
Çıkartma. Yeni çıkartma kazandık. Neyse. Hadi.
Vay, buraya bunları yerleştirelim.
Evet, koy. Ne diyor? Ne diyor? Bana bakın. Ne yapıyorsunuz? Ne diyor? Mevcut bir yuva bulunam. Ya hayret bir şey ya. Paramızla rezil olduk. Biz oraya araç yerleştireceğiz arkadaşım.
Bu da koyulmuyor.
Madem bir garaj verdiniz, kullanamıyorsak ne işe yarıyor bu?
Bunlar da koyulmuyor.
Özgü, sen yanlış mı yapıyorsun acaba?
Bunlar da koyulmuyor.
Özgü, ilk altlık alacağız herhalde. Çık buradan. Çık.
Ha, şuraya koyulur o zaman.
Ha.
Ha.
Koy bakayım.
Ha.
Ha. Tamam, pardon. Özgü, senin yüzünden bağırdım ya.
<laughs> Vay, bu arada
Vay Özgü.
Maya <laughs>
Ne kadar güzel. Uf. Motora bak.
sakin ol Maya.
Çok güzel ya. Hadi bir tane daha koyalım.
Ya altlı kal. Bence nasıl biliyor musun?
Altlık istiyoruz.
Aa!
Aa, çıkartma bak, sergi başlatıldı, gördün mü?
Ne oldu? Vay, çok iyi.
Aa,
20 haftalık görev tamamla Diyor. Ondan sonra ne oluyor? Bir tane daha
Özgü oraya bir şey daha koy.
şu an koyulmuyor ki.
Küçük bir şey koy, küçük. Hah, gördün mü?
Bisiklet koyalım. Evet de bunu koymayalım ya, vazgeçmiş.
Hah, tamam. Aa, çok güzel oldu. Biz altlık nasıl kazanıyoruz? Şşş.
<laughs>
Robot illa 20 tane görev mi tamamlayacağız ya? Başka bir şey koyabiliyor muymuşuz Özgü bu garaja?
Ya aa!
Aa, garajımıza ilk kişi geldi. Kim bu?
Sen yıl 74.
Aa, sen 74 garajımıza gelen ilk kişisin. Hoş geldin.
Evet. Evet. Kaykay pisti de yapacaktım ben.
Hadi poz ver Özgü. Dur fotoğraf çekiyorum.
Çek.
Özgü.
<laughs> Çekti bence.
Beni de çek. Çektim bakalım.
Evet.
Oh. Aa, ben yokum.
Aa!
Ben yokum.
Çok beğendim.
Allah kahretmesin, ben yokum.
<laughs> Bu ne ilk araç? Aldık ya kardeşim.
İşte çıkartma kazandık.
Oha!
Vay, yeni çıkartmalar.
<laughs> Var. 5 aracı sahibi kulüp.
Bakayım.
Çok iyi.
Oo! Oo Özgü bir sürü çıkartma.
Bu ne?
Bu ne?
Başka bir oyuncuyla gez. Aa gel. Gezelim hadi.
Gel hadi. Hadi gezelim.
Hadi.
Hadi gel. Gezsene. Bak burası da var.
Bir selfie çek diyor.
Bak garajımızın bu köşesi de var.
Aa bu ne?
Aa, yangın söndürme aracı. Aa, garajımıza yangın çıkarsa değil mi?
Yeni bir ev gelmiş diye duydum Maya.
Hadi. Aa, dur dur. Özgü. Artıya bas. Elmasın yanındaki. Bak. Nasıl?
Vay! Çok güzel.
Aa, olacak mı?
Hayır.
Özgü. Bak bak.
Bayıldım. Harika, almayacağım.
Büyük boy kaykay park.
Boşuna ısrar etme. Çok güzel, bayıldım gerçekten.
Kaykay parkını al.
Harika. Almayacağım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar ya.
Aa.
Teşekkür ediyoruz. Yani PK XD'de daha çok böyle teklifler getirsin.
Ama şey
Almıyorum. Çok beğendim.
biz büyük boyunu alacağız.
Yok.
Özgü.
<laughs> İyi hadi alayım.
Al. Büyük boy kaykay parkı alıyoruz.
Ve var mı Maya? Ne oldu Maya?
Alıyoruz ya.
Allah Allah.
Heyecanlandım.
Bağırıyor ya.
Ben de kaykay yapayım mı?
Maya.
Aldın mı?
Aldım. 16 tane.
Vay. Şimdi kaykay parkı yapacağız arkadaşlar. Sonra sizi çağıracağız değil mi?
Evet. Maya yapacak.
Ben yapayım mı?
Çok güzel.
Bir tane daha al, yetmez.
Yapsana.
Özgü biz devasa yap.
Büyük boyundan aldık ya zaten.
Hayır biz devasa yapacağız.
Bir şey diyeceğim. Yeni teklif mi gelmiş?
Hayır Özgü biz bunu aldık.
<laughs>
Bundan bir tane daha al. Özgü büyük büyük al. Bir tane daha al.
Maya.
Özgü vallahi yetmez. Bizimki devasa olacak.
İyi tamam, doğru söylüyorsun.
Büyük olacak bizimki.
Hatta küçük boydan da bir tane alayım.
Küçük değil, büyük boydan bir tane daha.
Maya.
Ne?
İyi hadi alayım.
Tamam. Hah.
Aldım. Oha 3 tane aldım.
Vay! 3 tane aldık ama.
Bir dakika. Bir dakika.
750 elmas harcadık. Bak 250, 250 daha 500.
Bir dakika.
Özgü ne var ya?
750 elmas hayatımın en saçma hamlesini yapıp dandik parçalar aldım.
Çok güzel. Niye Özgü? Sen şimdi dandik. O ne kadar güzel haberin var mı?
<laughs>
Aa, bir tane tek odalı bir ev vardı ya anne. Böyle şey yapıyor. Ha buna yap. Hastanendi bura değil mi? Artık hastanen değil. Biz bunu kaykay pisti yapacağız artık.
Şimdi...
Bu hastane yıkıldı.
Evet.
Ha? Yıktırdım ben. Nasıl?
Ne yaptırdın?
Yıktırdım.
Mesela ne yaptığının farkında mısın?
Hadi ilk burayı boyayalım.
Tövbe ya.
Hadi Özgü. Oyalanma, arkadaşlarımızı çağıracağız daha.
Ay tamam be.
Çok.
Şimdi duvarlardan yeni bir duvar gelmiş mi ona bakıyoruz ya da gelmemişse de Maya hangisini seçiyorsun? Hadi çabuk ol ya. 7/24 seni bekleyeceğim.
Tamam. Tamam. Şey seçiyorum, mavi. Aa, ya da pembe. Pembe duvar.
Tamam pembe duvar.
Bak bak şuydu. Aa, geçti ama olmaz ki. Hayır, bu pembe değil. Bak o pembe. Heh, tamam, şimdi yerlerde mavi olsun.
Burayı da aynı şekilde.
Evet, çabuk Özgü, çabuk.
Tamam tamam.
Yerler, zeminler mavi.
Aa! Bu olsun.
Aa, onu seç. Onu seç.
Yok ya. Şu olsun.
Aa, çok çirkin ya. Aa, bu daha güzel.
Evet evet.
Evet, bu olsun.
Evet evet.
Ama bir dakika, mavi denese miydik?
Maya.
Bak açık mavi çok güzel durdu.
Bu mu?
O değil ya. Ne yaptın? O da değil, o mor Özgü. Aa, çok güzel oldu ya. Bu olsun. Tamam. Hadi şimdi şekillere geçelim çabuk.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ne?
Şuradan iniş yapmamız lazım ilk.
Aa, oranın rengi de değişti.
Ha.
Ah tamam. Şimdi Özgü hadi başlayalım.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Maya ilk öncelikle ne koymak istiyorsun? Bence ilk öncelikle bir iniş yapalım şuradan.
Evet, iniş yapalım. Bir daha onun altına bir daha koy. Altına Özgü, altına.
Fark ettim Maya'cığım.
Ha tamam. Boşluk kaldı mı orada?
Hayır Maya'cığım kalmadı.
Kalmış işte, bir tane daha koyuyorsun.
Evet.
Niye kalmadı diyorsun? Niye yalan söylüyorsun Özgü? Yalan çok kötü bir şey biliyor musun?
Biliyorum.
Burnun uzar.
<laughs>
Burnun uzar.
Bu arada aşırı güzel o.
Bakayım.
Aa.
Çok güzel bizimki şeyle.
<laughs> Neyse.
Tamam, böyle olsun, böyle böyle. Tamam şimdi geri gel.
İyi böyle. Evet.
Geri gel düzenlemeye.
Evet.
Şekillere gelsene Özgü.
Şimdi ilk öncelikle bence bir rampa olmalı. Şöyle.
Evet.
Ondan sonra nasıl olsun biliyor musun?
Böyle gelsin.
Şöyle yapalım.
Tamam. Bir tane daha koy.
Bak.
Aa, çok güzel oluyor ya.
Değil mi?
Değil mi?
Ya Özgü ablan yaparsa böyle olur. <laughs>
Evet, şimdi bir tane daha koy öyle.
Şimdi buradan atlayacak.
Tamam.
Ondan sonra nasıl yapacak biliyor musun?
Şey var böyle.
Şöyle olsun bence.
Hayır, yokuş yukarı bir şey yok mu? Aa, düz şeyden de koy. Mor şey var düz. Git kenara git. Git. Bak bak 12 tane var ya.
Bu.
Ha ha o. Tamam. Ondan Koy.
Böyle.
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi bir tane daha o pembeden koy.
Şöyle.
Tamam. Evet. Şimdi bir tane daha o pembe pembe. Şu 17 tane olan var ya, 17 tane Özgü.
Tamam ya.
Ay ya çok yanlış yapıyorsun. Tamam 17 tane. Çabuk Özgü, arkadaşlarımız bekliyor.
Tamam.
Şimdi bak 24 tane var ya. Oo 48 tane var, o ne?
Bu mu?
Evet. Ne o bakayım? Hah, şimdi onu kenara koy bak, onu biz bulduğumuz çok iyi oldu.
Ha şöyle.
Ben onu arıyordum zaten, evet. Şimdi onlardan kenara böyle sırayla diz. Koy koy. Koy sen.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Sen koy Özgü. Çok güzel olacak ya. İnanmıyor musun bana? Sen koy.
Hayır.
Hayır Özgü, düz devam etsin o. Düz devam et. Düz düz.
<laughs> Tamam Maya yapıyorum.
Ha, tamam.
Allah Allah.
Ama çabuk yap, arkadaşlarımız bekleyecek. Tamam. Şimdi Özgü bak şimdi. O pembe şeyden bir daha koy.
Bu mu?
Evet. İlk başa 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 başa.
Nereye? Ha şöyle.
Evet. Tamam. Biraz ortaya doğru koysaydın ya. Ortaya ortaya. Ortaya.
<laughs> Buraya.
Evet. Aynı yere şimdi öbürküne de koy. Şimdi Özgü oraya da 24 tane olan var ya.
Şu mu?
Heh, ona bas bakayım, o ne? Aa! Dönüyormuş ya o. Be.
Yani <laughs> aklıma bir fikir geldi.
Tamam. Ne?
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Dur.
Yuvarlak yap onu.
Susar mısın?
Birleştir onları.
Susar mısın?
Hadi.
Susar mısın?
Ne oldu? Ne geldi?
Şimdi arkadaşlar şunu şöyle koyacağız. Bakın şimdi böyle bu düz gitmeye devam edecek şöyle. Yani kaykayla gideceğiz yani böyle. Bunun üstünden. Denge kurarak gitmeye çalışacağız.
Özgü onun üstünden kaykayla gidiliyor mu?
Bak.
Gidiliyor mu kaykayla?
Gidiliyor.
Bir deneseydin.
Yok yok gider.
Bence gidilmiyor.
Yok gider.
Ya ne oldu yılan gibi? Onun üstünden gidilmiyor ki bence. Ya. Ya tamam üzülme, çok güzel oldu. Ne kadar güzel oldu.
Tamam. Şimdi şöyle iniyoruz buradan.
Hayır o devam etsin. Devasa yılanımız olsun o. Yap yap.
Ya.
Biz boşuna mı baydık Özgü 750 elmasa?
Neyse doğru söylüyorsun. Ay şimdi içim.
Yap yap.
Neyse.
Yok Özgü çok güzel olacak, değecek. Burayı var ya herkes çok beğenecek. Diyecek ki aa şurada bir tane Özgüş TV'nin şey vardı diyecek. Ay Özgü'nün bir tane kaykay pisti vardı. Ay hadi kızlar toplaşıp oraya gidelim diyecekler ya.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Şimdi nereye gitsin bu, bitsin mi artık?
Hayır devam etsin.
Daha ne kadar devam edecek?
Bak şimdi o devam edecek. O pembe yere götürüyormuş onu. Ay çok güzel Şimdi bütün parçaları kullanmamız lazım. Biz boşu boşuna almadık onları.
<laughs> Tamam.
Şimdi Özgü 24 tane olanın ne o? Ha.
Şu.
Ha.
<laughs>
Özgü ya. Keşke bir tane alsaydık değil mi? Şimdi başka şeyler de yapalım. Bakayım başka ne şekillerimiz var elimizde.
Evet bakalım. Bence şuraya da bir giriş bölümü yapabiliriz.
Evet. Özgü ya.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Alta bir, en aşağı. Dur dur. O ne? Tam mouse'un üstüne tuttun.
Bu mu?
Tam mouse'un üstüne tuttun ya.
Bu mu?
Ay başım ağrıdı ya.
Ha iyi be.
Ha, o ne? Trambolin mi o?
Evet.
Ha tamam. Ay aradığım şey. Tamam.
<laughs> Ne alaka?
Onu kenara koysana.
Maya kaykay pistinde trambolin olmaz.
Özgü sıkılan olur. Kaykayını getirmeye unutan olur.
<laughs> Kaykay pistine gelirken adam nasıl kaykayını unutabilir?
Anladın mı?
Olur mu?
Belki yolda karşılaştı bir arkadaşına. Onlar da dedi ki aa biz kaykay pistine gidiyoruz.
Tamam.
Onda kaykayı yoktu belki.
Tamam. Koydum.
Çok üzüldü. Dedi ki ben de geleyim sizden dedi. Ama ay dedi benim kaykayım yok nasıl söyleyeceğim dedi. Onlara söyleyemedi. Onlarla beraber kaykay pistine geldi. Ben sizi kenarda izlerim siz sürün dedi belki. Bak bunları görünce aa iyi ki kaykayım yokmuş ya. Bak kaykay pistinde ne kadar eğlenceli bir şey var der. Anladın mı?
Bitti mi? Bitti mi?
Tamam. Şimdi bir tane daha trambolin koy.
Tövbe.
Trambolin nerede?
Bitmiş.
Hadi ya.
Bitmiş, Allah'ım şükürler olsun ki trambolin bitmiş.
Başka vardı.
Trambolin değil.
Ne o?
Bu trambolin.
O mu? Hah. Şimdi onu kenarlara koy. Özgü kenarlarda hep trambolin olsun. Oradan oraya, oradan oraya zıplasınlar. <laughs> Ne kadar güzel. Ben de zıplayayım mı? Aralara çiçek serpiştirelim mi?
Hayır Maya. Düğün salonuna döndü burası.
Hayır çok güzel olur.
Kaykay pisti bu.
Tamam çok güzel.
Trambolin ne arıyor onu bile bilmiyorum da.
Tamam. Bakayım başka ne koyalım?
Tamam.
Aa şu ne Özgü?
Havuz havuz.
Onu dememiştim ama o çok güzel oldu. Onu koy. Ne olur.
Hayır. Hayır.
Lütfen. Ne olur.
Hayır. Olmaz.
<laughs> Özgü.
İyi tamam koyuyorum.
Ah.
Ama benim istediğim yere.
Ah.
Hadi şimdi.
Aa, dur dur. O havuzun yanındaki şey, o ne?
Surf.
Hah, onu da öbür kenara koy.
Maya surf surf.
Tamam işte. Ama biri kaykayını unutursa böyle yolda gidiyorlarsa bir iki arkadaş o da kaykayını unuttu.
Oldu mu?
Ha, ah! Çiçek var ya. Bak evet. Koysana o öbür köşeye de çiçek koy. Hah, şimdi o çiçeklerde.
Burası da istersen bahçe köşesi olsun.
Evet. Özgü.
Efendim.
Pes pembe olsun.
Hı?
Pembe. Aa, dur dur.
Maya.
Şu var ya bak bak evet.
Bu. Nasıl tahmin?
Evet.
Ay Maya yapma gözünü seveyim.
Aa, çok güzel oldu.
Ben şurayı falan rengarenk yapalım.
Hayır Özgü.
Şurayı yapalım.
Özgü.
Şurayı yapalım.
Ya. Lütfen ya. Bozdun işte ya. Ne kadar güzel oldu görmüyor musun? Hayret bir şey ya. Bozdun her şeyi. Al işte senin olsun, tamam mı? <laughs> Ya ağlattın ya. <laughs> Hayret bir şey ya.
Maya hiçbir şey yapmadım ki.
Ne kadar güzel paten pistimiz olacaktı. Herkes hayran kalacaktı.
<laughs> Maya hiçbir değişiklik yapmadım.
<laughs> Ay, tamam. Gel git o zaman. Aa, bakayım bir.
Hadi deneyelim.
Evet, devasa kaykay pistimiz hazır.
Karşınızda devasa kaykay pistimiz. Woohoo!
Vay, çok güzel oldu.
Evet.
Özgü arkadaşlarımızı çağır çabuk.
Hop.
Gördün mü?
Evet, çevrim çepeyim de var ya, hep beraber oynayalım.
Evet, çabuk. Şimdi tek tek gelmeye başlayacaklar değil mi?
Evim kilitli değil, güzel.
Hadi bakalım. Hadi biz deneyelim ilk.
Hadi şimdi buradan geçiyorsun.
İlk deneyelim nasıl oluyor? Evet.
Bir dakika, geçemiyorum. Ha yok, şuradan başlıyorsun. Ben anladım başlangıç noktasını. Bak, bak şimdi.
Biz yaptık Özgü. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. O yılan gibi yaptığımız şeyin üstünden gidebiliyor musun?
Bir bakacağım. Bir dakika.
Bir git onun üstüne. Çok güzel Özgü. Çok güzel fikir buldun. Aa, ben bir fikir buldum.
Bir dakika.
Bir bakma fikir geldi değil mi? Çok güzel. Buradan düşmeden dur bir. Yere düşmeden
Ya düşmüyorum şu anda.
yürüyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ya.
Heh, sür bakayım. Sür. Aa, oluyor oluyor.
Evet oluyor.
Yarışma yaparız Özgü. Kim oradan gidecek yarışması bak.
Aa evet bak.
Kim düşmeyecek yarışması değil mi?
Neyse ben düştüm. Evet şimdi devam edelim.
Onların üstünden gidebiliyor musun? Vay arkadaşlar, beğendiniz mi kaykay pistimizi?
Bir dakika.
Aa, ne kadar güzel.
Oha!
Vay, çok güzel.
Oha!
Vay, trambolin bizi fışkırtıyor değil mi?
Aa! Ne yapıyor?
Fışkırtıyor.
<laughs> Ya.
Bak, git onların üstünden git.
Şurayı deneyeceğim.
Keşke dip dibe koysaymışsın değil mi onları?
Neyse arkadaşlar.
Kaykay rampası gelmiş.
Allah koş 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 koş.
Koş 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 koş. Bir de onu deneyelim.
Maya gelsene, gel gel. <laughs> Wow.
Hadi. Hah. Çabuk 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 orada dene.
Oo, çok güzel.
Vay, çok güzel.
Oha oha.
Oo, Özgü.
Aha çarptım.
Bir daha yap, bir daha yap. Bak burası çok eğlenceli ya.
Bak.
Özgü keşke ben de sürebilsem.
Aa.
Vay. Ne oldu?
Anlamadım ki.
Öldük.
Aa.
Vay be.
<laughs> Vay be.
Maya.
Hadi geri git, geri git.
Şimdi bunu deneyelim bir de bu parkuru. Vay!
Vay! Özgü ya. Bizim parkurumuz oldu mu sence?
Oo, bak.
Hah, dön şimdi dön. Vay, çok güzel sürüyorsun.
Bak öğrendim. Bak, bak.
Vay, yapabiliyorsun.
Bak.
Bak gerçekte yapınca düşünce ölme riskim var.
Bak.
O yüzden bu da oyunda ölüyor değil mi?
Bak. <laughs> Maya ne diyorsun?
Düşünce. Bak şimdi bak.
Aa.
Aa, şimdi sakatlandı mesela değil mi? Bacağını kırdı.
Yazık ya. Maya bir şey olmadı kız sapasağlam ya.
Ne? Demin öldün ama yerin dibine gitti ya. Bak Özgü, doğru düzgün yap.
<laughs>
Karakterini çok hırpalıyorsun ha.
Ya bir şey diyeceğim, bu niye olmuyor?
Sen yapamıyorsun. Bak şimdi geri git. Bak oldu. Vay, çok güzel sürüyor ya.
Neyse.
Ay çok güzel Özgü, çok beğendim ben.
Ben de bir de bisikletle deneyelim.
Hadi, aa evet.
Değil mi?
Bisikletle daha eğlenceli olur bence. Bu rampada var ya, gerçekte bisiklet sürüyorlar biliyor musun?
Vay. Yemin et.
Vallahi. Ama çok tehlikeli değil mi arkadaşlar, siz denemeyin.
Evet arkadaşlar, gerçek hayatta denemeyin de oyunda deneyebilirsiniz.
Evet.
Karakteriniz ölürse de bir şey olmaz zaten. Evet bak.
Heh, bir daha bir daha yap bakayım.
Bundan en güzel ya. En güzel bundan oluyor.
Bence kaykaylan daha güzel.
Olabilir.
Ya Özgü. Tamam ya. Hadi eve gidelim. Yok sana.
Motor. Motor. Motor.
Kaykay falan yok.
Motor. Motor.
Oo. Oo Özgü.
Vay. Vay. Desene Maya ya.
Vay, adminin motoru ne kadar havalı görünüyor böyle ya.
Bak şimdi. Bak şimdi ne yapacağım. Bak şimdi.
Bakayım.
Bak.
Ha, çok güzel yaptın Özgü.
Bir dakika ya.
Bakayım. Ha.
Ya <laughs> bir dakika.
Tamam tamam. Vay, ne kadar güzel oldu.
Bir dakika.
Değil mi? Ha? Ne yaptın Özgü?
Bak bak bak.
Oo Özgü.
Ya.
Tamam. Çık bir. Ha, gelin de.
Gel.
Gelin de. Aa, arkadaşımız bitti diyor be.
Aa!
Vay.
Ya.
Ondan gelmiyorlar.
Ya ağlama.
Seni artık sevmiyorlar Özgü.
Ay gülüyor gibi oldum bu sefer de o da.
Özgü ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
Gülünce gönderdim.
Gelin de. Hadi.
Gel gel garaj. Garaj.
Garaj.
<laughs> Maskara biftek.
Ya. Yok. Gel de gel. Beni takip et de.
Gel.
Görmeye gel. Görmeye gel de.
Gel. Görmeye gel.
Gel hadi. Gel.
Hadi hadi hadi.
Hadi kim geliyor bakalım bakalım. Dur dur. Bekle. Bekle, gelenleri kaçırmayacağız. Ya niye böyle oldu?
Ev falan mı kilitli?
Bak bir.
Değil.
Değilmiş. Bir bak belki gelirler. Ha?
Üzgünüm Maya, acı gerçek.
Ya. Özgü niye kimse gelmiyor?
Artık takipçilerim seni sevmiyorlar.
Ya. Ne? Garajımızı merak etmiyor mu kimse ama?
Hayır.
Biz burada şey sergiliyoruz ya.
Evet. Bakın hatta kaykay kullanırım sizin için.
Bak kaykayla siliyoruz. Bak ne kadar güzel. <laughs> Ya gelmiyorlar.
Hadi başkalarının garajına <laughs> bakalım bari.
Garaja girilmiyor mu acaba? Özgü.
Ayıp denen bir şey var.
Ya ama başkasının garajına hücum ettiler.
<laughs>
Özgü koş koş, bizi takip ediyorlar ki.
Koş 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 koş, gel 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 gel.
Hadi gelin. Gelin.
Hah, gel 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 gel.
Gelin, neredeler? Dur dur. Bekle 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 gel. Tamam. Hadi çabuk gir oraya.
Hah.
Gelin hadi.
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 Ya. Özgü. Niye kimse bizim garajı merak etmiyor?
<laughs> Bilmiyorum Maya.
Ha? Başkasının garajına girdiler.
Kimse gelmiyor.
Ya. Özgü. Ayıp ama.
Evet.
Gelin buradayız.
Ama
Buradayız.
<laughs> başkasının garajına gidiyorlar.
Gelin. Gerçekten. Hadi dön veda edelim. Beni eve bırak ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Garajımıza gelmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı da unutmayın. Özgü Yılmaz kanalıma gidip ona da abone olup like atmayı ve videolarımın hepsini izleyip yorum yapmayı da unutmayın.
Özgüş Oyunda kanalına da gidip yorum yapmayı, bütün videoları izlemeyi, onlarda eleştiride bulunmayı, şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin demeyi, başka oyunlar istemeyi de unutmayın.
<laughs> Özgü Yılmaz'da yeni video fikirleri yazmayı da unutmayın.
Özgüş TV'de PK XD'de başka video fikirleri de yazabilirsiniz. Başka ne gibi şeyler yapabiliriz bence onu da yazabilir. Neyse ya.
Özgü Yılmaz'da kışkırtma için bildirimleri açın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gelin garajımıza.
Gelin ha.